Şimdi E Y T'li S G K'ya takıldı. Ee, bununla alakalı başlık niye böyle verdik? Haber siteleri bu şekilde bir başlık paylaşmış. D V Türkçe'den Pelin Ünker'in haberine göre bazı e, rakamlar paylaşılmış. Önemli. E, şimdi bu rakamları teyitlemek lazım Çetin Bey. Çünkü e, biz daha önce Emin Bey'le yayın yaptığımızda e, Emin Bey demişti ki Faruk Erdem'den referans alarak, kaynak al- alarak işte altı yüz bin gibi bir e, rakam telaffuz etmişti Faruk Erdem. Belki daha fazlasında önümüzdeki günlerde açıklar. Ama bu habere göre şu anda e, dört yüz bin civarının emeklilik işlemleri onaylanmış. Yani e, D V Türkçe'nin haberine göre. E, ve burada şöyle de bir detay verilmiş. dört yüz bini tamamlanmış ama ellerine para geçen de bu dört yüz binin içerisinden yüzde on beşi olarak verilmiş. Böyle rakamlar var. Maaşların bağlanmasıyla ilgili yine Eylül ayı dedikoduları dönüyor. E, ve işte E Y T Federasyonu Başkanı Arzu Lastikçi de diyor ki biz işte şimdi artık şeye takıldık. S G K'ya takıldık, bekliyoruz. Ee, burada tabii bir seçim e, çalışması da yürütülüyor. Daha önce sizle de konuştuk. Maaş bağlama sürecindeki şeyleri her geçen gün konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü yani şu yüzden şunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani siz vatandaşa bir e, söz veriyorsanız, bir vaatte bulunuyorsanız seçim öncesi vatandaşı kandırmanın bir mantığı yok. Yani açık olmak gerekiyor. Maaş gecikecekse bunu açık açık söyleyin. Ee, başka bir tarihte olacaksa bunu açık açık söyleyin. Şimdi ta- tarih verip o tarihi geçerse vatandaş da ona göre planını yaparsa mağdur olur. O yüzden size şunu soracağım. Bir tarafta altı yüz bin rakamı, bir tarafta dört yüz bin rakamı. Bugün de ayın yirmi beşi, yirmi beş Nisan'a geldik. Önümüzde otuz günlük bir süreç kalacak. İşte Mayıs sonuna göre düşündüğümüzde. altı yüz bin rakamını referans alalım. bir milyon kişiye nasıl emekli maaşı bağlayacaklar otuz günlük süreçte?
Tabii ki bağlanamayacak. Zaten e, hata başta yapıldı Murat Bey. Daha önce de konuştuk. Sadece yaş kaldırılma olayı bir, bir sene sürmez veya dokuz ay sürmez. Sadece yaşı kaldıracak kaldıracak iseniz siz bu olayı otuz bir on ikide bitirirdiniz. İnsanlar bir Ocak'ta başvururlardı. Yani seçime kadar da e, herkese hemen hemen aylık bağlanırdı. Bir sıkıntı olmaz ama şimdi öyle bir zamana çıkardılar ki şeyi, resmi gazeteyi. Mart ayının başı, işte başvurular üçünde başladı, yoğunlaştı. <clears throat> Yani <clears throat> insanların çoğu üç Mart'ta, dört Mart'ta, beş Mart'ta her neyse e, başvurdu. Mart'ta bir yoğunluk oldu. Bunu Yani sokaktaki herkes bilir. Ya bu kadar yığılmayı Sosyal Güvenlik Kurumu'nun veya bir resmi kurumun ne kadar yazılımı olursa olsun sonuçta bu, bu personelle olacak bir şey. Siz personel sayısını arttırdınız mı? Hayır. Ee, sadece bir, e, ben görüyorum mesela yazıcı koymuşlar, sekiz on tane yazıcı. Ee, ama personel sayısı aynı. Yani yazıcı, isterse yazıcı yüz tane koyun. Personel sayısı, o dosyaları hazırlayan eleman sayısı, personel sayısı e, kadar maaş bağlayabilirsiniz. E, bu makine olarak veya bilgisayar olarak, donanım olarak e, kapasiteyi artırmakla personel olarak kapasiteyi, kapasiteyi artırmak arasında çok fark var. Dolayısıyla siz personele mahkumsunuz maaş bağlama konusunda. E, sonuçta da karşılaştığımız durum bu. Şimdi e, zaten şöyle bir cümle geçmişti. iki bin yirmi üçün sonuna kadar diye bir cümle hatırlarsanız. Bu on beş milyon iki yüz elli bin rakamından bahsediyorum. E zaten iki bin yirmi üçün sonuna kadar e, eksiği olanlar vesaire falan, yani o on beş milyon bir anda zaten Mayıs'ta, Haziran'da herkesin maaşı bağlanmayacak. Ama bizim burada sıkıntımız şu: daha üç Mart'ta başvuranların, on beş Mart'ta başvuranların, otuz Mart'ta başvuranların, yirmi dört Mart'ta başvuran, aralarda başvuranların pek çoğunun maaşı henüz bağlanmadı. Böyle de bir sıkıntı var. Şimdi tamam, o, şunu kabul ediyorum. Dosyası karışık. Bunu hep konuşuyoruz zaten. Ama bunu zaten herkes biliyordu. Bunu Sosyal Güvenlik Kurumu da bilir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışanlar, il müdürleri, şefler, e, maaş bağlayan te, tescildeki memurlar, tahsisteki memurlar, e, bunlar hepsi, hepsini biliyor. Şu anda mesai yapıyorlar, gece gündüz çalışıyorlar ama yet, hepsine bağlanmanın, yetiştirmenin mümkün olmadığını herkes biliyor. Sadece Eylül'e kalmasın. Eylül mevzusu var. Şimdi benim tahminim şu anda yüzde otuzlarda, otuz beşlerde bağlanma oranı. En iyimser halimle. Veya Mayıs ayı sonuna kadar bu yüz, yüz, yüzde kırkı belki bulur, belki bulmaz. Geride kalanlar maalesef Haziran'a da sarkacak, Temmuz'a da sarkacak.
elli, elli gün oldu şu an. E, yani elli gün civarında bir süreç oldu.
Tabii tabii, aynen öyle.
Toplantıda.
Yani ayın, ayın üçünde altmış gün olacak.
Mart, Nisan,
Şimdi şöyle e, şöyle bir detay vermek lazım. Şimdi siz bu işi yapıyorsunuz. E, S S K'nın S G K'nın yani yılda ne kadar maaş bağladığını biliyorsunuz. E, burada mesela iktidar çıkıp deseydi ki ya işte yılda bu kadar maaş bağlıyorlar. Bir yılda herkesin maaşı anca bağlanır dese bunu biz garipsemeyecektik işin doğrusu. Çünkü zaten kapasitesi ortada.
evet.
Ama şimdi bakan bir anda çıkıp e, Nisan'da başvuranlar da dahil Mayıs'ın sonuna kadar biz maaşları bağlayacağız diye ifade kullandıktan sonra vatandaşlar şeye giriyor, yani beklentiye giriyor. Biz bunları konuştuğumuz zaman da hani bunun üzerinden eleştiriyorsunuz gibi diyenler olabilir. Yani ifade bu. Bakan söyledi. Bakanın açıklaması. Vatandaş da onu bekleyecek yani onun vaadini artık onun söylemini gerçekleşmesini sürdürecek. Bu önemli. E, çünkü yani sonuçta olmayan bir şey üzerinden konuşmuyoruz. E, bağlanmıyor olsaydı, bakanın böyle açıklamaları olmasaydı e, muhtemelen şöyle yapacaktık. S G K'nın verilerini toparlayıp bir sayıya bölüp şu kadar zamanda toplamda herkesin maaşı bağlanır diye konuşup onun üzerinden gidecektik, değil mi? Yani öyle bir tablo olacaktı karşımızda.
Aynen. Ya bu süreç uzayacak, uzayacağı belliydi zaten. Sadece dediğiniz gibi ya böyle bir açıklama, e, bayrama kadar işte E Y T'liler maaşını alacak, ikramiyesini alacak falan. Bu tür açıklamalar olunca şimdi bunun tehlikesi de şu, insanlar acı, kendinden şüphelenmeye başladı. Şu anda maaşı gecikenler, yani beni günde e, şöyle diyeyim yani yakın arkadaşlarım başta olmak üzere e, benim maaşım niye bağlı, bir sorun mu var? Yani insanlarda bir güven, red mi gelecek?
Acaba ret, ret mi olacak? Ret mi alacağım?
Evet. İnsanlarda bir şey, korku var. Yani bir şey olacak yani. Red mi gelecek acaba? Veya benim maaşım en sona mı kalacak? Niye bağlanıyor? Ee, bazılarınınki bağlanıyor. Herkes sosyal medyayı takip ediyor. Onunki bağlandı, benimki niye bağlanmıyor? İnsanlarda böyle bir içten içe bir şey de var, endişe de var. Bu doğal olarak e, sabah kalkıyor, E-Devlet'e bakıyor. Bir saat sonra, iki saat, yemek arasında, çay arasında, yatmadan önce, gece kalkıp bakıyorlar. Ya böyle bir tuhaf bir psikolojiye büründük hakikaten. Ya E Y T psikolojimizi bozdu. Maaş bağlama süreci daha da bozdu.